Merhabalar, Lezzetli Tencere kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi balık zamanındayken harika fırında şöyle hafif bir palamut tarifim var sizler için. 2 adet palamutum var. Güzelce doğrandı. İçlerini bu şekilde bol suyla yıkayarak temizliyorum. Gerçekten bu temizleme işlemi çok önemli. Bu kanlı taraflarını ve bazı parçacıkları var. Onları mutlaka temizlemeniz lazım. Güzelce yıkamanız lazım ki bunlar iyi temizlenmezse balığa acı tadını bırakıyor sevgili dostlarım. Onun için özellikle bu kanlı taraflarını güzelce yıkayın, temizleyin. Şimdi kenarda 4-5 tane orta büyüklükte soğan ve patates kullanıyorum. 5 adet orta boy soğan, 5 adet orta boy patates kullanabilirsiniz. Dilerseniz arttırıp eksiltebilirsiniz. Bu şekilde çok kalın olmayacak, çok ince de olmayacak. Güzelce dilimliyorum. 1 adet de limon kullanıyorum. Limonları da aynı şekilde doğruyorum. Hepsinin kalınlığı hemen hemen aynı. Büyük boy dikdörtgen borcam kullanıyorum. Altına patatesleri diziyorum. Çok fazla patates dizmiyorum sevgili dostlarım. Temizlenip yıkanan balıkları da diziyorum. Gelişi güzel diziyorum. Baharat olarak ben sadece tuz kullandım. Karabiber ve biraz da pul biber kullandım. Çok fazla da yağ kullanmadım bu tarifte. Balık zaten yağlı olduğu için böyle soğanları da gelişi güzel şöyle halka halka biraz ayırarak koydum. Limon dilimlerini de ekledim. Maydanoz çok lezzet veriyor. Gerçekten tavsiye ederim. Maydanozları da üstüne güzelce döktükten sonra tuzunu veriyorum. Bir tatlı kaşığı tuz kullandım. Fakat tuzu az geldi. 1,5-2 tatlı kaşığına yakın tuz ilave edebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar da toz karabiber kullandım. Şöyle göz kararı bir çay kaşığı kadar da pul biber kullandım. Patates olduğu için, patates tuzu çok sevdiği için, çektiği için bir tatlı kaşığı yetersiz geldi. Tuzu azdı sevgili dostlarım. Siz yine 1,5-2'ye yakın, 2 tatlı kaşığına yakın tuz eklersiniz ve 2 çay bardağı da normal içme suyundan şöyle üzerine güzelce gezdiriyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağını da üstüne gezdiriyorum ve şu anda fırınım ısınıyor. 200 derecede fırını ısıtıyorum şu anda. Önceden ısıtılmış fırına bu şekilde üstü açık olarak veriyorum. Ve 40-45 dakika kadar pişiriyorum. Yine patatesleri bir çatal batırarak yumuşaklığını kontrol ederek pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Zaten alttan su fokurdayınca şöyle pişmeye başlıyor demektir.
Patates ve balıkları kontrol ederek pişip pişmediğini anlarsınız. Deneyeceklere afiyet olsun. Sevgili dostlarım, bir tane kanalım daha var. Aslı'yla Hayatın İçinden isimli bir kanalım var. Onun da linkini açıklama kısmına bırakacağım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.